Merhaba arkadaşlar, yine sıra dışı bir analizle karşınızdayım. Resimde gördüğün gibi dört tane farklı yerleştirilmiş yumurtalar var. Şimdi sen bunlardan hangisi gibi yerleştirirdin? Asıl soru bu. Çünkü bu durum kişiliğinle alakalı çok önemli mesajlar verecek. Psikoloji bize bir kişinin yetenekleri ve karakteri hakkında çok şey anlatabilir. Buna adanmış bütün bir alan olan psikogeometriden yararlanarak güçlü tarafını bulmana yardımcı olmak için bir test hazırladım. Şimdi analize geçmeden önce bu tarz analizler için abone olup bildirim zilini açmayı unutma ve bunu beğenip arkadaşlarınla paylaşabilirsin. Hadi başlayalım analize. A düzenini seçtiysen gücün yaratıcılıktır. Her zaman fikirlerle uğraşıyorsun ve uzun süre bir yerde oturamıyor ya da sıkıcı görevleri yerine getiremiyorsun. Aynı anda on beş görevi yerine getirmek ve herkesin ilgi odağı olmak en büyük arzun. Her şeyin özünü görebiliyorsun. Bu da meseleleri çok basitleştiriyor. Kişiliğinin parlaklığı hayranlık verici bakışları çeker ve çeşitli insanların ilgisini garanti eder. Gücünü takdir et ve geliştir. Dünya onu ve çevren bunu görmeli. Eğer B düzenini seçtiysen gücün mantık ve analitik zihindir. Sen doğuştan bir düzenleyicisin. Zorlu çalışma, metodolik ve azim gibi paha biçilmez özelliklerin çok sayıda görev arasında uyumlu bir yapıya sahip olmana yardımcı olur. Analitik zihninin seni mükemmel bir lider veya yönetici yapar. Hızlı bir şekilde başarıya ulaşmak için daha fazla bilgi toplamaya çalışırken kendini durdur. Biraz sakin. Sadece şaşırtıcı ve eşsiz aklına güven ve belirlediğin hedeflere o zaman ulaşacaksın. Eğer C düzenini seçtiysen gücün esneklik zorluklar arasında manevra yapabilir. Yani şeyler, yeni şeyler öğrenebilir veya geliştirebilirsin. Etrafında güzel bir dünya yaratabilirsin. Şimdi bir geçiş döneminden geçiyorsun. Daha sonra kariyerinde, kişisel hayatında ve diğer insanlarla ilişkilerinde yeni bir seviye bekliyor seni. Zihninin esnekliği her yerde zafer kazanmanı sağlayacaktır. Yeteneklerini ve metodolojik becerilerini kullan. Onları merakla birleştir, yeni olan her şeye açık ol ve iş dünyasında kendi sınıfına çabucak istediğin şekilde yükseleceksin. Yok eğer D düzenini seçtiysen güçlü yanların kararlılıktır. Bir durumu hızlı bir şekilde analiz etme ve karar verme becerisi herhangi bir profesyonel hedefe ulaşmana yardımcı olacaktır. İnsanların ilgisini çekeceksin ve ne olursa olsun insanlar ileriye doğru hareket etme yeteneğine hayranlık duyacaktır. Karlı fikirler, kendine güven ve hızlı karar verme ile bir mili uzağa gözlerin kapalı görme yeteneğidir. İstediğin her şeyi elde etmeni sağlayacaktır bu durum. Senin için en önemli şey cesur ve iddialı hedefler koymaktır. Asla vazgeçme. Şimdi bunu beğenip yorumlara analizi yazabilirsin. Bir dahaki analize kadar kendine çok iyi bakıyorsun.